Merhaba arkadaşlar. Süper Ayı'ya devam edeceğiz bugün. Biliyorsunuz videosunu çektim zaten. Şey yapacağız. Dur pardon. Kaplumbağa köyündeki bütün ayıları kurtaracaktık. Da para toplayabilirsek biraz para toplayacağız şimdi. 4 ayı kurtarmışız zaten. Birkaç ayı var burada da. Kar Vadisi'ni yarın oynarız arkadaşlar büyük ihtimalle. Şimdi bizim kurtarmadığımız ayılar. Biz bayağı da altın toplamadık. Biraz da altın toplayacağız. Bir de belki kostümümüzü biraz değiştiririz, o kadar. Şöyle. Şöyle paramızı toplayalım arkadaşlar. Çıkartmayı alalım. Gizli bir çıkartma var yani. Bilmeyenler için. Şimdi burada ayı var. Bunu kurtardığımız ben emin değilim bu arada, bunu kurtaracağım. Burada bir gizli bir alan var, evet. Bu ayı kurtarmamış olabilirsiniz bu arada. Şüphem olmasın. Bence kurtarmamış olabilirsiniz. O yüzden yeni göstermiş olayım. Şunu kar sakalı kurtaralım. Hop, şimdi gidiyoruz. Para zaten mecbur toplayacağız arkadaşlar. Altın ayısı var biliyorsunuz. Şimdi paraları toplayalım. Şöyle. Şimdi burada da ayı var. Şu kaplumbağa çakalım bir tane. Şimdi bunu kurtaracağız arkadaşlar. Bu kolay zaten kurtarması.
Kolay dedim ama hadi bakalım, inşallah yapabiliriz. Şimdi yaptık bunu arkadaşlar. Kolay zaten. Şimdi iki ayımız kaldı. Bir tanesi neredeydi? Buradaki ayımı. Bunu da bir kurtaralım. DJ Pierre'yi. Şimdi para ayısı kaldı. Para ayısı için ne yapmanız gerek? Para ayısı için para toplayacaksınız yani. Çok zor bir şey değil. 125 altın toplamanız gerek. Şimdi ise para kasma vakti. Deli gibi. Hop, bir sürü altın. Şöyle. Burada da altınlar var. Kaçırmayın. Bazı altınlar evlerde bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi şunları da alalım. Şimdi burada kalmadı galiba. Yavaştan şuralara geçelim. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Çakalım. Şöyle. Bu arada Kapital jetonu kastık arkadaşlar. Biraz yeni kostümler açarız. Şöyle. Biraz daha altın toplamamız gerekiyor. Neyse ki altı canımız var arkadaşlar. Takmıştık geçen videoda. Geçen videoyu da izleyebilirsiniz bu arada. YouTube kanalımda. Orada da kaplumbağa köyünü bitirdik. Az kalsın kafama çarpıyordu. Kafama değil, vücuduma. Çarptı. Şimdi burada zaten bayağı bir altın var. Bu tavşanlar çok sinir bozucu işte. En çok sinir olduğum düşmanlardan bir tanesidir. Baba baba baba. Görüyor musunuz arkadaşlar? Adam deli deli. Deli dehşet. Şimdi aslında 125 altın topladık ha. Topladık mı bakalım.
Topladık ama ben ekstra topluyorum arkadaşlar. Şu anda hedefimize ulaştık ama yani normalde. Şurada da bir tane varmış. Çık çık çık. Ayıyı kurtarmaya gidelim. Şöyle arkadaşlar. Ve bütün ayıları evet kurtardık. Şimdi ayı köyüne gidiyoruz. Burada bu oyunda Backrooms var arkadaşlar, bilmiyorsanız. Yarışma dünyasını açtık burada. Burayı bu alanda da bir video çekerim bir gün. Ve çöl. Orayı da oynayacağız. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geldik arkadaşlar. Kostüm zamanı. Şimdi ben buradan timsahı almak istiyorum. Hatta bir tane şöyle bir reklam izleyeyim. Peki. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ise şu onlu kutulardan açalım. Hatta bir tane de küçük kutu açalım. Bakalım gaz maskesi çıktı. Şimdi yeni kombinimizi yapalım. Bunu takalım. Başka şu an. Bunlar güzel arkadaşlar. Ceket takmak istemiyorum. Tamam, timsahı takalım, daha güzel. Penguen şikayı takalım. Kıyafeti kaydedelim hatta. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.